Evvela çeviriyoruz. Kendini bir konfigüre ediyor. Birkaç özelliği var. Kilometre hemen hızlıca bahsedelim. Kilometremizde sadece iki tane düğmemiz var. Bir tanesi menü düğmesi. Şöyle. Bir tanesi de S yani settings ayar düğmesi. Motorun kilometre olarak zaten tamamen dijital. Sadece bir mekanik olarak devir saatimiz var. O da klasik zaten biliyorsunuz. Burada yakıt göstergemiz var. Görmüş olduğunuz gibi telefon şarjı gibi aynı. Şimdi kilometre olarak üç tane mod var motorda. Biz şu an en baştayız. Odo. Odo yani motorun ana kilometresi. Benim motor mesela beş bin kilometre şu an. M düğmesine yani menü düğmesine bir kere basarsak trip bire geçmiş oluyoruz. Onu da şöyle açıklayayım. Bu motorda aslında iki tane trip var. Yani birincisinde mesela yakıt ölçebilirsiniz. Diğerisinde işte ayda mesela yaptığınız kilometreyi veya işte ikinci sürücü varsa onun yaptığı kilometre vesaire. Mesela ben trip birde atıyorum yirmi lira attım. Kaç kilometre gittim onun hesabını yapıyorum burada. Mesela on üç kilometre olmuş. Trip ikide ise ben yağımı tutuyorum. Mesela benim yağ değişili altı yüz altmış yedi kilometre olmuş henüz. Trip ikiyi ben yağ olarak kullanıyorum. Onun harici işte saatimiz var burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi saat ayarına geleceğim. Odo, odaya getiriyoruz menü tuşuna basarak, yani şöyle. Şu an odaya getirdik. Bir kere daha basıyoruz. Trip bire geliyor. Aynı anda iki parmağımızla hem menüye hem settings'e aynı anda basılı tutuyoruz. Yaklaşık bir beş saniye kadar. Ve hemen saat oynamaya başlıyor. Sağdaki settings'te dakikayı, sağdaki menüyle de ana saati değiştiriyorsunuz. Mesela biz ee, saat on, hadi on otuz iki yapalım bunu. Sonra ayarladıktan sonra yine tekrar aynı anda basılı tutuyoruz. Ve saat kendini kabul ediyor. Tabii ben şu an süreyi kaçırdım. Normalde o şekilde ayarlanıyor. Yalnız Pulsar'ın kötü bir yanı var. Yani kötü değil tabii, kimine göre değişir ama saati on iki saat, yirmi dört saat dilimi yok maalesef. Yani on ikiden fazlasını göstermiyor. Onun harici bir diğer şey, benim motor mesela işte Pulsar'ın özelliği, yağ bakım zamanı geldiği zaman burada bir anahtar işareti çıkıyor. Diyor ki servise gidiniz, zamanı geldi. Anahtar çıktı beş bine gelince. Bu tabii korkulacak bir şey değil. Normal. Bunu zaten önceden servis kapatamıyor kilometresi gelmeden. Şimdi bu anahtar çıktıysa, bakımını yaptırdıysanız veya siz yapıyorsanız, bu anahtar gözüküyorsa bunu sıfırlamayı da göstereyim. Menü tuşuna basıyoruz. Tekrar. Şimdi odaya geleyim. Bir daha bastık trip bir. Bir kere daha bastık trip iki. Aynı saat ayarladığımız gibi trip iki modundayken hem menüye hem settings aynı anda basıyoruz. Yaklaşık bir beş on saniye kadar. Anahtar kaybolacak. Gördüğünüz gibi kayboldu. Şu an mesela beş bin bakımı olmuş şekilde tamamen silindi. Bir sonrakinde on binde yakacak. yedi bin beş yüz ara bakımı var. Orada uyarmıyor. Bir dahaki o anahtarı on bin kilometre göreceğiz. Kısacası gösterge ayarı, işte modları vesaire böyle özetlemek istedim size arkadaşlar. Çünkü bu konuda birçok kişiden ben mesaj aldım. İşte abi bu şu oldu, bu oldu. İşte bize anlatır mısın diye. Bu kadar basit. Hani bunu da sizinle paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar. Görüşmek üzere.